Evet değerli izleyenlerim merhabalar. Burası Aydın Koçarlı Gözkayası Köyü. Değerli izleyenlerim, burada bir video çekmeye gereği duydum. Burada satılık zeytinimiz var. Burası Aydın. Satılık zeytinimiz 7600 metre bir alan. Kayalık da var. Zeytin ağaçları. 70 tane zeytin ağacı var. Fiyatı 320.000 TL, pazarlığımız mevcut. Evet, alan burası değerli izleyenlerim. Evet, aracımızdan geldim. Aracımız arazimizin üst kısmına kadar, sınıra kadar araç giriyor. Evet, yüksek temiz hava isteyenler, Aydın'da zeytin almak isteyenler 70 tane zeytin ağacı, 7600 metre, yani 7,5 dönümden biraz fazla bir arazimiz satılık. Aydın Koçarlı Gözkayası Köyü değerli izleyenlerim. Evet, şu anda arazimizin içerisindeyiz. Bu şekil sizlere tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, tarlamızın olduğu yola çıktık. Aracımızdan geldik. Evet, bu yolun alt kısmı paralel olarak 7,5 dönüm 320.000 TL fiyatı. Değerlendirmek isteyen, almak isteyen bize ulaşabilir. Aydın merkeze 15 kilometre net olarak mesafe bir yer burası. Evet, bu yoldan aşağıya iniyor. Sınır burası. Değerli izleyenlerim. Evet, aracımızdan geldiğimiz yer şu direkten göstermiş olduğumuz alan. Aşağıda iniyor tarlamız. Evet, şu önümüzdeki virajın olduğu yerden aşağı iniyor. 70 tane zeytin ağacı, 320.000 TL, 7,5 dönüm yer. Evet, Aydın dağları, dağlık bölgeler maalesef görmüş olduğunuz gibi. Görmek isteyen, tanımak isteyen izleyenlerime tanıtım yapayım değerli izleyenlerim.
Lütfen kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Ege bölgesinde sizleri detaylı yerleri tanıtmaya çalışıyoruz. Evet, arazimiz aracımızın bulunduğu yerden direkten aşağıya doğru devam ediyor. Evet. Burada videomu son verirken sizlere iyi günler diliyorum. Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum.